Lifty ve Scoop, robotlar ve Lea oynamaya gidiyorlar.
Kim daha hızlı?
Oyun vakti, topla arabanı, tekerlek, motor, kaput, kamyon Leo, topla parçalarını.
Leo, Leo.
<laughs> Küçük kamyon Leo. Lea ve Lifty kum havuzunda oynuyorlar. Lea, bu ne? Gemi. Peki Lifty ne yaptı? Yıldız. Lea ve Leo kırmızı kalıpla oynuyorlar.
<laughs> İkinci gemimiz de hazır.
Ekskavatör Scoop geldi.
Bak, bizim bir sürü gemimiz var.
Oo. Gemiyi yüzmesi için suya bırakalım.
Bu iyi bir fikir değil.
Hop.
Gemi gerçek değil. O bir kum kalıbı.
Aa, ne yaptın?
Ha? Gemiyi çabuk sudan çıkar. O bir kalıp. Suda batar.
Oy oy oy.
Scoop çok hızlı gidiyor. Robotlar köprüye gelmişler. Balık yakalıyorlar. Kırmızı robot, uyan! <laughs> Oltana gemi takılmış.
Çıkar onu. Sakın bırakma. Oy.
How! Ay! Gemi yine suya düştü.
Merhaba. Ne oynuyorsunuz?
Gemiyi yakala.
Peki gemi nerede?
Hı, gitti.
Gitti çünkü.
Çünkü o sadece bir kalıptı.
Oy! Lea çok kızmış.
Hı.
Üzülme Lea. Başka bir gemiyle oynarız biz de. Hayır. Bize lazım olan hız teknesi.
Uzaktan kumandalı. O zaman kaybolmaz.
Leo, hız teknesinin parçalarını getirdin mi?
<laughs>
Hadi onları birleştirelim. Kırmızı gövde, Motoru çalıştırmak için iki tane pil, motor, kabini olan üst güverte, pervane, dümen palası, tekneyi uzaktan kontrol edebilmek için bir anten.
Hız teknesi hazır.
Onu hemen suya indirelim.
Ay ay ay.
Bekle, uzaktan kumanda lazım.
Hadi gidelim.
Arabalar kumanda almak için Lifty'nin dükkanına geldiler. Üç tane kumanda var. Hangisini seçelim?
Bunu alalım. Teşekkürler.
Hmm.
Bakalım bu kumanda hız teknesini kontrol ediyor mu?
Dümen çalışıyor. Pervanesi de.
Hadi onunla oynayalım.
Önce ben.
Ben de istiyorum.
Ben de.
Ben de.
Kavga etmeye hiç gerek yok. Tekerleme söyleyelim hadi.
<laughs> Ben bir tekerleme biliyorum. Ya şundadır ya bunda. Helvacının kızında.
Ben?
Lifty şanslı. İlk o hız teknesini yüzdürecek.
<laughs>
Hız teknesi gidiyor. Çok da hızlı gidiyor. Ve batmıyor.
Geri dön.
Ne kadar da hızlı. Hız teknesi kıyıya yaklaşıyor. Lifty iyi bir kaptan. <laughs> Şlap.
<laughs>
<laughs> Çok iyi iş çıkardın Lifty.
Şimdi mor robot hız teknesini yüzdürecek. Arabalar, peşinden gidin. Burada köprü var. Ay, tekne kıyıya çıktı.
Bakın.
Kalıbımızı bulduk.
Harika! Şimdi kim tekneyi yüzdürmek istiyor? Lifty ve Scoop, robotlar ve Lea oynamaya gidiyorlar.
Kim daha hızlı?
Oyun vakti, topla arabanı, tekerlek, motor, kaput, kamyon Leo, topla parçalarını.
Leo, Leo.
<laughs> Küçük kamyon Leo. Arabalar kum havuzunda kalıplarla oynuyorlar.
Scoop, kum alabilir miyim?
Kalıba kum dökelim. Onu ters çevirelim ve üzerine vuralım. Scoop, ne yaptın?
Uçak yaptım.
Ben de kum alabilir miyim?
Lea da kumdan şekil yapmak istiyor.
Hop.
Bak, bu bir deniz kabuğu.
Oo, vay.
Bakayım.
Hey, onu ben buldum.
Ama kumu ben getirdim.
Scoop, nereye gidiyorsun? Hiç hoş değil. Hepiniz onunla oynayabilirsiniz. <laughs> Lea Scoop'u yakalamaya çalışıyor. Ay, deniz kabuğu düştü.
Arkadaşlar, deniz kabuğunu kulağınıza doğru tutun.
Duyuyor musunuz? Deniz sesine benziyor.
Aha. Evet.
Scoop ve diğer arabalar deniz kıyısına gidiyorlar. İleride ne olduğunu görüyor musunuz?
Oo.
Evet, bu bir ada. Adada ağaçlar var ve bir sürü renkli taşlar.
Ve deniz kabukları.
Oo, sanırım hazine bulduk. Adaya nasıl gideceğiz?
Gemiyle.
Bence denizaltıyla.
Sol.
Tekne.
Bize daha büyük bir şey lazım. Herkesin sığabileceği bir şey olmalı.
Vapur.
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 Arabalar vapur yapacaklar. Onunla adaya gidip hazineyi alacaklar. Lifty bu arada oyuncakları ve kum kalıplarını topluyor. Leo, vapurun parçalarını getirdin mi?
Evet.
Parçaları indir.
Bu vapurun gövdesi. İki tane ağır ve büyük çapa. İki tane pervane. Bunu güverteye çıkarmak için asansör. Üst güvertede kaptan köşkü olacak. Yuvarlak camları olan kapılar. Bu camlara lomboz denir. Bacalar ve anten. Kimsenin düşmemesi için korkuluklar koyalım. Ve son olarak dümen. Vapur hazır. Onu suya indirelim. Arabalar binebilirsiniz. <laughs> Robotların üçü de kaptan olmak istiyor.
Oo.
Aa, Leo kaptan olacak.
Herkes binsin.
Bak, Leo oyuncaklarını da getirmiş. Arabalar bindiler ve vapurun kalkmasını bekliyorlar. Robot, motoru çalıştır.
He?
Pervaneler dönmeye başladılar.
Lucky suya düştü.
Ne yapacağız?
Ben onu sudan çıkartırım.
Lucky, Lea'nın en sevdiği oyuncağı.
Dur dur. Ona can simidini atalım.
Eyvah! Vapurda can simidi yok ki.
Ah, onu kurtarın.
Robotlar oyuncak tavşanı kurtarmaya çalışıyorlar.
Bari siz suya düşmeyin. Hop. <laughs> Al bakalım Lea.
Aferin Scoop! Lucky'yi kurtardın.
Can simidi olmadan yolculuk yapamayız.
Can simidini nasıl unutabiliriz?
Evet. Belki burada can simidi vardır.
Bu olur mu?
Hayır.
Bu can simidi küçük oyuncak bebekler için. İşte bu olur.
Bir, iki, üç.
Can simitlerini yerlerine taktık. Artık yola çıkabiliriz.
Tam yol ileri.
Vapur adaya doğru yol alıyor.
Çapayı suya indir.
<laughs> Oley! İşte geldik.
Bir sürü deniz kabuğu var. Onları toplayalım.
Lea, bak. Bunlar bizim hazinemiz.
Aa. <laughs> Çok güzeller.